Bir haftada Arnavutçayı da çözdük. Faleminderit, uy, devam. Bütün döviz kurlarının çevirilerini gösteren bir internet sitesi yapmış. Abi öyle araba mı park edilir? Canını yediğim. Ben şurada iki ayları ehliyetim var. Ben dahi öyle araba park etmem, yemin ediyorum ya. Biraz dolanalım, sokaklarda kaybolalım. Minimum dedi bir bin beş yüzü var dedi. Evet. Kendimize bir şeyler yiyecek bir yerler arıyoruz. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Ne habersiniz? Bugün Tiran'da ve Arnavutluk'taki son günüm. Ondan sonra bir etrafı dolanırız falan. Akşam da bir ufak organizasyonumuz var. Ondan sonra eğer izin alırsak orada da bir şeyler çekeriz. Ondan sonra böyle güzel, keyifli bir gün bizi bekliyor. Bakalım. Yine sürprizlere gebe bir gün seni bekliyor Emre. Evet. Gördüğün gibi öyle çok da umurlarında değil bizim abilerin. Hiç sorun yok yani. Bebeler, buralar bildiğiniz gerçekten Nişantaşı kafası yani. Ondan sonra bir tane exchange bulmam lazım. Onun için sokaklara düştüm. Her şeyden bahsedeyim ya, hostelden. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak ben yıllardır bu ecnebinin memleketlerinde böyle hostellerde kalıyorum. Yemin ediyorum ilk defa otel konforunda bir yatak. Ya böyle bir şey olamaz. Niye böyle bir şey yaptılar onu da bilmiyorum <laughs> yani oğlum. Alışkın değiliz yani. Neden yani, anladın mı? Otel konforunda bir yatak ama böyle yani o bilirsiniz o otelin şeyini, yatağını bilirsiniz. Yastık desen visko yastık koymuş. Yani iyi, güzeldi yani. Hikaye iyiydi. Dur bakayım şurada bozalım.
Si jeni? Këto i dua lek, këto i dua pesë, tetë pesë euro.
doksan yazıyor. U S D doksan. Bakalım şimdi. Hi. Uh, is there commission? No. No commission. Uh, twenty dollar change. Thank you so much. Hmm.
Birazcık paramızı cebimize atalım. Have a nice day. See you. Bye. Baba ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bak burada. Yani bu genelde bir lira, iki lira, üç lira, beş lira aralarda kaynıyordu. Şimdi ee, hiç komisyon almadı. Bak ben baktım bu arada şeyden. Bir tane şey var, x e nokta com diye. Bizim şey çılgın yılan amcanın bütün döviz kurlarının çevirilerini gösteren bir internet sitesi yapmış. x e nokta com diye. Ondan sonra oradan baktım doksan yazıyor. Bir dolar doksan leke yazıyor. doksandan bir direkt bozdu abi. Helal lan. Bu arada ben Balkanlarda genel olarak bu para bozma işinde hiç düdüklenmedim. Ta ki buraya gelene kadar burada bayağı ben seksenden falan bozdum da oldu. Ondan sonra ee, öyle yani. O yüzden biz zaten dediğim gibi bir tutam dolarımız var. Kendimize kadar. Onun dışında hep karttan harcıyoruz. Burada iyiymiş genel olarak kart konusunda. Ha, dün akşam dolaptan bir şey aldım da içecek. Şeyde, hostelde. Kızcağız dedi ki beni yorma bir buçuk euro için. Bana burada şey yap, komisyon ödettirme dedi. Para dedi git dedi madem öyle exchange'den hallet dedi. Ondan sonra gel bana nakit ver dedi. Ben de okey dedim. Şimdi de onun parasını vereceğim. Böyle gelmişken bir günde konaklamış olduk. Böyle yani. Burası bu arada yani iyi bir örnek olmadı ama sanki on dokuz dolara denk geldi baba günlüğü. Bildiğin on dolara da yer var bu arada. Burayı tutmamızın sebebi çocuklar burada bir şeyde kalıyorlar, evde kalıyorlar. Güzel bir dostumuz var burada Tiran'da. Onun evinde kalıyorlar. Ben de rahatsız etmek istemedim. Ondan mütevellit hem dedim video çıkarmış oluruz böyle. İşte hostelde kalıyoruz diye. Geldim burada hostelde kalıyorum. Onlar oradalar. Onlara yakın olabilmek için burayı aldık yani. Yoksa öyle bir gayemiz falan yoktu. Durumlar öyle. Şimdi de çıkıyoruz işte, gideceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz hikayeye. Okey, şimdi şifremiz. Bak kapıda böyle bir şifre sistemi var baba. Sana orada kayıt yaparken söylüyor. Şuradan bir bakayım. Kayıt yapmadan evvel de yukarıda buradaki zile basıyorsun. O sana açıyor kapıyı. Şöyle yapacağım. Ah sorry. Baba yanlış yaptık. Yedi. Açalım. Açalım. Susam aç. Durum bu. Böyle hikaye.
Çantamızı da aldığımıza göre biraz dolanalım bakalım. Ne varmış, ne yokmuş, nasılmış hikaye. Yine beni görmeyi bırakın. Biraz dolanalım, sokaklarda kaybolalım. Hava da biraz sıcak ama bunu aldığımız yerde çökeriz bir yere. Nasıl olsa artık nakitimiz de var. Uhu. <laughs> Ay, çılgınlarca para esebiliriz falan demişim. Burada böyle tipinden anlaşılacağı üzere bildiğin okul. Aynen, ilkokul gibi bir şey herhalde. Bakalım. Nereye gidebiliriz, ne yiyebiliriz? Ya keşke böyle sokak yemeği falan çözsek ya. Pizza Hut var. İleride Pizza Hut var. Öyle keyifli bir sokak yemeği çözsek. Üf. Neyse şöyle hele bir yürüyelim bakalım. Hele bir yürüyelim. <clears throat> Bak burada tablolar yapmış. Ve satıyor işte, ne güzel. Evet. Sakura Sushi var. Buralarda bayağı sushi var bu arada. Ya böyle alsak mı acaba ya? Bilemedim yani. Bak menü varmış, King Box menü diye. beş yüz doksan lek, altı dolar. Şey altı euro. Artistic Tiran Hotel. Sakura Sushi. Japanese restoran diyor. Sushi görün, görünce de ağzı sulanan. Bak Opa Grek Street diyor, içeride döner dönüyor. Ya arkadaş. Neyse. <laughs> Yani. Ama sabaha kadar Grek diye sat işte yani, anladın mı? Sonra bir tane Türk gelir. Der ki der döner yapmaktan anlamıyor. Der gider bir dönerci açar. Gece saat on ikide o abi et döner taktı. Gece on ikide. Sabah kalktım saat altı buçuk. Arabada yatıyoruz zaten. Sabah altı buçukta kalktım. Döner toplu iğne başı kadar kalmıştı. Adam gece bildiğin nereden baksan yirmi beş otuz kilo et döner satmış. Ya sabaha kadar Grek diye satın. Öyle takar takar durursunuz. Bak burada güzel güzel kitaplar varmış. İkinci el kitap pazarı. Oğlum aslında böyle yerler olsa var ya, ne güzel olur. Karşıda Hon, Phone House falan yazıyor. Bir bakalım o Phone House'a. Aslında böyle bir şey olsa, antika pazarı kafası ya da ne bileyim bit pazarı falan olsa da gitsek.
Dur ben bir internet çözeyim de bir bakayım lokal pazar mazar var mı? Az gezelim ya. Emekliliğinde Anadolu'yu gezen T V yemek programcıları gibi. Gider şey yaparız, ne onun adı. Tabakların dibini sıyırana kadar yeriz. İyi öğrendik. Bir haftada Arnavutçayı da çözdük. Faleminderit, uy, devam. Bak. O enerjiymiş de gerçi. Baba suya uy diyorlar. Teşekkür etmek, teşekkür ederim faleminderit. Bu kadar baba. Bak dışarıda geziyorsan şayet beş tane kelime bil. Hikayenin rengi değişsin. Vallahi bak hemen lokaller başlıyor gülmeye zaten hikayede. Oğlum güzel, keyifli yani. Bir şeyin ne onun adı, memlekete gelmiş ecnebinin Türkçe konuşması gibi bir durum yani bu en nihayetinde. Şimdi nereye gidecektim ben? Bu tarafa bir şey yok baba. Bu tarafta bir şey yok baba. Saat kaç bir bakalım. on bir. Gölgelerden gölgelerden gidelim. Şimdi gelelim durum değerlendirmesine. Bence bugün bir durum değerlendirmesi yapalım. Bu video bugün uzun sürecek belli ki. O yüzden önden önden bir durum değerlendirmesi yapalım. <clears throat> Bir haftadır Emre ee, aşağı yukarı tabii bir haftadır genel olarak şeydesin, Arnavutluk topraklarında. Onun dışında başka ihtiyaçların için dolandın da genel olarak Arnavutluk topraklarındasın. Ha, dün dondurma aldığımız yer. Aslında yine alabiliriz ya. Evet, küçük bir dondurma çözebiliriz diye düşünüyorum. Karnımız, karnımız aç. Dondurma yiyoruz. Nasıl? Çok iyi değil mi? Genel olarak Arnavutluk topraklarındasın. Gelinir mi buraya? Yani gelinir, niye gelinmesin? İhtiyaçlarınıza göre değişir gelinip gelinmeme olası, olayı. Belki çok kalınmayabilir. Hi, how are you? <laughs> Ah, uh, maybe uh, strawberry and caramel. Yeah. Bu sefer biraz daha hazırlıklı davranacağım. Yep yep. Thank you. <laughs> Gelinir mi? Gelinir. Neden gelmesin? Bu da dünya üzerinde bulunduğum süre zarfında üçüncü defa sokakta dondurma yememe e, yeme yemeyle yeme durumuyla karşı karşıyayım. Ve ne hikmetse iki tanesine siz şahitlik ettiniz.
Bu hoş bir durum mu? Değil. Oo, çok iyiymiş karameli. Karameli gerçekten iyiymiş. Bak diyor ki Artificial diyor lake diyor baba. Gidelim. Hemen gideriz. Severiz. Gelinir baba, niye gelinmesin? Ama bence şey yapın. Böyle memur tatili gibi değil de burası daha çok böyle e, gezginlerin gelebileceği bir lokasyon gibi. Ya da işte digital nomad vardır. Onlar nomattır adam. Gelir burada bir ay yaşar Tiran'da. Bir, bir ay takılınabilir. Gelirsin Airbnb'den yapıştırırsın burada. Güzel böyle vintage bir ev. Dijital nomadsındır. Oğlum hiç hoş değil şu an sana bakarak. Dondurmayı alamam ya. Bilmiyorum. Ne kadar ilkel bir insanım. Ben mi abartıyorum bilmiyorum ama bir hoş değil sanki yani. İyi bir şey yapmıyormuşum gibi geliyor. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Bu çok sıcak hava. Yani şu an karnım aç ama yemek bir şey canım çekmiyor, anladın mı? Çok kötü bir durum bu. Maalesef yapacak bir şey yok. Geldin buraya bir ay Airbnb yapıştırdın. Güzel kafeler de var. Dün akşam Mustafa Reis var burada. Mustafa Reis Tiran'da yaşıyor. Birkaç yıldır herhal. Birkaç yıldan fazla da olabilir. Burada işinde gücünde. Abi öyle araba mı park edilir? Canını yediğim. Ben şurada iki ayları ehliyetim var. Ben dahi öyle araba park etmem, yemin ediyorum ya. Neyse Mustafa Reis dedi ki burada dedim bir ay boyunca yaşamak istesen ee, hani çıta olarak da yani sınır olarak da Türkiye'de yaşadığın gibi yaşayacaksın. Yani ne hani biz normal bir Türk insanının yaşadığı gibi yaşayacaksın işte yani. Yani bizim yaşadığımız hayatlar gibi. Ne kadar ihtiyacım var? Dedi ki minimum dedi bir bin beş yüzü var dedi. Bir çok geldi gözüme bin beş yüz. Sonra dedim ki aslında çok da değil gibi. Oğlum dondurma çok iyi geldi ya. Baba var ya dondurma. Yemin ediyorum çok iyi geldi. O kız şey dün de yanlışlıkla on aynı yerden geçmişim. Yine ondan almıştım dondurmayı dün. Neyse. bin beş yüz çok dedin dedim sanki. Çok dememiş oysa ki. Yani burada yüz seksen euroya da ev var. beş yüze de var, altı yüze de var, bine de var. Hani bizim diyor ortalama Türklerin diyor yaşayacağı bir ev. Evi de güzel şimdi, Allah var. Mustafa Reis'in iki artı bir herhalde. altı yüz elli euro veriyorum dedi. altı yüz elli euro mu dedi. yedi yüz euro mu ne de veriyorum dedi. Şeylerle beraber faturalar maturalar bilmem neler cartlar curtlar yedi yüz elli euroya geliyor dedi. Zaten dedi kafadan yarısını oraya veriyorum dedi. Ha biz çalışıyoruz dedi, her zaman dışarıya çıkamıyoruz ama haftada bir gün gidiyoruz dedi işte bir hep birlikte dedi yemek yemeye dedi. E dedi dört kişi dedi yemek yemeye oturuyoruz dedi. Bir yüz lira da orada bırakıyoruz.
E yüz lira da orada bırakınca hikayenin rengi değişiyor dedi. <laughs> Haliyle normal gündelik hayatta zaten dedi işte oy suyu bu suyu. Yani herhangi bir, bir yere gidip partilemiyoruz dedi yani çalıştığımız için. Hafta bir yemeğe gidiyoruz falan dedi. Böyle bir durumda bin beş yüz yakılıyor. Yani sıradan bir Türk hayatı dediğim şey bu aslında yani. Biz de normal işte haftada bir bir yerlere falan gidiyoruz ya. Öyle düşün. Hikayede normal zamanda çalışıyoruz yani. Ben de döneyim. Buradan dönersem kayboluruz çünkü o yüzden kaybolalım döneyim. Cold brew varmış. Baba canım çekti şu an. Oturup bir cold brew mu içsek diyeceğim. Müzik var oğlum ya. Üf, telife takılacağız baba, konuşamayacağız yani. <clears throat> Neyse ne diyordum ha. Dediğim gibi burada yaşamanın aylık maliyeti aşağı yukarı sevgili dijital nomad. Geldin Airbnb'den ev tuttun. O zaten otuz kırk kesim verirsin oğlum Airbnb'ye. Airbnb'den ev tutarsan iki bin doları bulur. Lokaller için biraz daha bin beş yüz yani. Airbnb'den ev tutarsan da iki bin doları bulur. Rahat bulur. Sen şimdi bir de dışarıdan yemek yiyeceğim boyuna. Irish pub. Güzel böyle otantik bir restoran arıyorum baba. Olsam da şey yapsam böyle dikkat çeken gitsek bir deneyimlesek yani. Nasıl olsa belli, anladın mı? Fiyat belli baba. Nereye çıkabilir yani? Maksimum bir espresso'ya vereceğimiz para bir buçuk euro. Bir de bir yer yemeğe vereceğimiz para da on lira on beş lira yani. Zaten gidiyoruz, sabahlar olmasın. Yarın yokuz. Durum öyle. Gel burada bir ay yaşa baba. Yani çok da yormaz seni. Ama daha bahar havası gibi falan gel. Çok şey yapma. Ne onun adı? Böyle bizim gibi ahmaklar gibi <laughs> Ağustos'un ortasında gelme ki kıçın başın yanmasın. Ondan sonra insan gibi yaşayabilir en azından. Senaryoda. Diğer türlü çok büyük sıkıntı. Yanıyoruz işte yani. Öyle gelinir yani. Onun dışında ilk defa geleceksen baba, Balkanlara ilk defa geleceksen ne yapmalısın? Al. Güzel soru. Hem ülke dışına ilk defa çıkıyorsun, hem de dedin ki biraz Türkçeyi de duyabileyim en azından ki bocalamayın. Ne yapmam lazım? Bir cesaret, Balkanlara gideceğim. Ne yapmam lazım? Baba Bosna'ya bilet al. Huzuru git. Ege'de değil Bosna'da kok kokla yani. Git Bosna'ya, Saraybosna'ya bilet al. Tertemiz baba. İlk defa öyle yapacaksan ve yeterli seviyede İngilizcen yoksa ya da şöyle söyleyeyim, özgüvenin yoksa, İngilizce, bütün Türklerin İngilizcesi var. Ben zannetmiyorum İngilizcesi olmadığını. Var baba, yok diyenin bile var da olmadığını düşünüyorsan diyelim. <laughs> Yoksa demeyelim. Evet.
Olmadığını düşünüyorsan git baba Bosna'ya. Bir hafta takıl kafana göre. Bir çehren değişsin. Ondan sonrasında Sırba git. Ya da Karadağ'a git. Buraya daha böyle nasıl yapabilirsin ki? Ya diyorum ya, burası tatil için değil baba. Geleceğim bu şehirde bir ay yaşayacaksın yani hikayede. Öyle bir şey olacağını düşünüyorum. Oğlum çok iyi ya. Suya uy diyen bir millet. Azıcık da mutlu olsalar güzel olabilir de. Çok mutlu değiller. Çok mutsuzlar baba. Ne oldu acaba hikayede? Oğlum bunlar siesta da yapıyormuş. İlber Hoca bizi yiyor musun ya acaba? Tamam biz eyvallah cahil evlatların olaraktan sesimizi çıkarmıyoruz da. Bizi mi yiyorsun İlber Hoca? Yok dedin ki siesta yapmıyorsunuz. Yapmadığınız için böyle sinirlisiniz bilmem ne cart çut dedin. E adamlar siesta yapıyor gene sinirliler. Ne hiçbir şey anlamadım ben bu işten ya. Dün öğlen kapattı gitti adam, biz bir de kapatıyoruz dedi. Akşam saat beşte mi altıda mı ne geldi açtı bir daha yani. Ya da kapatması acaba siesta yaptığı anlamına gelmez mi yani? Neyse İlber Hoca haklıdır muhtemelen. Yandı yeşil, gidelim. İskender'e doğru gidelim. Baba bir de bu IQOS var ya. Bunu bu bir, öbür çubukları, buhar çubukları var bir ince böyle, adını hatırlamıyorum şimdi. Onu Türkiye'yi pazarlayan adamla bu IQOS'u bu Balkanlara <laughs> pazarlayan adam aynı muhtemelen. Çünkü ikisi de zeka kokan hareket. Ee, acayip bu yani Türkiye'deki o çubuğun buraya dönük hali bildiğin şey. Ee, açık ara o IQOS. Deli gibi. Baba acil uy. Çok acil uy. Çok acil. <laughs> Amca, amca harikasın ya. Amca kadını yemin ediyorum bakmadı yedi bildiğin ya. Öyle bir şey olamaz ya. Şuradan az bir şey uy alalım. Bu arada böyle atıyoruz tutuyoruz da <coughs> sokaklar bayağı güvenli. Arnavut şeyler meşhur. Ne onun adı? Arnavut mafya meşhur ama sokaklar bayağı güvenli yani. Hikayede. Muliri. Coffee Company Muliri. Bir kupası yüz lira. Bak öteki tarafta bizim aldığımız dondurmacıda elli idi. Burada yüze çıktı hikaye. Kahve kapsülleri. Napoli Fashion. Bu adamlarda muhteşem bir İtalyan hayranlığı olduğunu zaten söylemiştik. Biz herhalde burada şeye geldik ya bu arada. Biraz daha bak sarar varmış. Aa, vay arkadaş. Ve as bayrakları polo var.
Evet. Kendimize bir şeyler yiyecek bir yerler arıyoruz. Pizzeria fast food. Yandık. Sıcaklardan yandık. Ne oldu oğlum şimdi? Bir fakirliğe doğru yürüyormuşuz gibi bir hissiyat oluştu bende. Evet. İstanbul. Ay İstanbul. V I P Store diyor baba. Kalem de mi var? Dolma kalem görünce heyecanlanıyoruz. Yapacak bir şey yok baba yani. İşimiz bu. Dolma kalem görünce hemen heyecanlanırız. Momo bar. Momo momo momo. Bence otursak mı ya biraz? Ha? Bak sempatik de. Momo falan. Momo momo momo. Yaşar Kurt'a selam olsun Momo. Hi. Uh, self-service or self-service or
Uh,
self-service?
no.
Ha, no, okay. Um, okay. Okay. Uh-huh. This PowerPoint? Any any PowerPoint?
No.
Only this. Uh-huh. Okay. Ben içeriye oturayım da en azından az nefes alabileyim. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum.